Efe gel açılak gel.
Bir ve bir de.
Göte kafayı da.
Arada arada arada. Ananı arayı vuramadım ya.
Efe diyor ki gel beraber açılak.
B2 bana salsana. B2 bana sal sal. Amını siktim, arkandan zıplama yarram. Geliyor B2. Ece'yi vur amını siktim. Ya sen salaksın ya, salaksın, harbi salaksın. Arada. Barış araya gitti Barış. Barış.
Eşek am.
Abi adamla beraber aynı yere gidiyoruz. 3 kişi önüme geliyor. Adam ortalıktan kaybolmuş. Arkamda diye ben onu kovuyorum. Dibime kadar geliyor, adamların yanına geri gidiyor. Ya. Yok böyle bir şey.
Diğer elde bassaydın almıştık onu.
Bu Efe'yi harbi manzaraya karşı ki ya. Harbi gerizekalı herif. İki tane verir. Manzaraya karşı ki. Vuruyoruz ki. Öldüremiyoruz ki. B1 yakın kanka. B1 yakın.
Nerede lan?
Burada.
Kanka 10 saniye.
Ses almadım ki kanka.
Manzaraya karşı ki, şimdi ki, vuracağım ki, bir dakika ki. Aranla baksana evet.
Efe yalnız olma ya. Efe arkan Efe.
Neresi?
Efe arkan.
Ne arkasında? Nereden gidiyorsun yani? Gire bakayım. Bugünün yarınları günahkar. Sikeni bırakmaz elleri. Hani sen olacaktın yabancı. Arada arada arada.
Hamza araya bassana B1 araya.
Ya sen. Ses vermeden gidiyorum. Ara ara iki tane daha ara, iki tane daha ara. Barış önünde iki tane. Ara bir. Lan üçü de aynı yerde ha.
İkisi de orada, ikisi de orada.
Amına koyayım, 3 kişi aynı yapıyor herhalde.
Kanka hızlı ol. Boşuna bekledin orada. Aynen.
Body atmadı mı kanka?
Hmm. Çatıdaki pompa ki.
Çatıdaki hızlı ki, pompa ki. Oha amına koyayım.
Belki mi?
Yok pompası 3 kişi amına koyayım.
İpek gel. Evet.